Anne baba bir çocuğun kanatlarıdır. Yani bir kuş iki kanatla uçar. Onun için aile bir hamur. Yani bu hamurun içerisinde anne babanın çocukların payı var. Hamurun oluşturan her neyse parçalardan birisisin ama aynı zamanda bir bütünsün bakıldığında. Onun için aile kavramı çok önemli. Ailede yaşananlar çok önemli. Bu tür konuşmalar yaptığımda bana şunu derler. Hocam iyi bir ailenin göstergesi nedir? Çok basit. O ailede atılan kahkahaların sayısıyla ölçülür. Bir ailede kahkahaların sayısı gün geçtikçe artıyorsa o ailede iyi şeyler yaşanır. Azalıyorsa biraz sorun var demektir.
Evet.
Sen kendini neye hazırlarsan o da kendini sana hazırlar. Bu çok önemli bir hayat prensibidir.
Evet.
Önce sen kendini neye hazırladığını bileceksin ki o da kendini sana hazırlasın. Ben son sözlerimi özel düşünerek her zaman kurgulamak isterim. Bu sebeple hazırlık yaparak gelirim. Şöyle olsun istiyorum. Zor zamanlar güçlü insanlar yaratır. Güçlü insanlar güzel dönemler yaratır. Güzel dönemler zayıf insanlar yaratır. Zayıf insanlar zor dönemler yaratır. Akıl başta, utanma yüzde, bilgi gözde olur. Öfke gelince akıl gider, tamah gelince utanma gider. Haset gelince bilgi gider. Hayatımızın her köşesinde bilgi olsun.